Merhaba arkadaşlar. Ee, bakın biz bugün ahşap e, ev e, e, bakacağız ve açacağız. Şimdi o zaman bakalım. Ay. Bakın burada eşyaları var. Şunları yerleştirelim. Bunları bahçesine koyacağım. O yüzden az sonra ayarlayacağım şunları. İşte evimiz bu şekilde bakın. Dubleks evimiz var. Yalnız bu birazcık abartılı olmuşa benziyor. Değil mi arkadaşlar? Merdiven eksik. Merdiveni bir gün yapabiliriz ama. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.